Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. otuz günde problemler kampımıza devam ediyoruz. Problemler kampımızın on dokuzuncu gününe kadar geldik. on dokuzuncu günün ilk videosunda hız ve hareket problemlerinin beşincisini çözüyoruz. Her video önce söylüyoruz. İzledin mi tikini at, katılımını kendine gör, biz de görelim diyoruz arkadaşlar. Karalama, karalamalardan kurtulduktan sonra çalışmaya başlayalım. Bismillah. Bir otoyolun belli bir noktasında radar ile hız kontrolü yapan bir polis aracı yol kenarında, bu ifadeler zaten soruyu belirleyecek, sabit durmaktadır. Bu aracın yanından hız sınırını aşan sabit hızlı bir araç geçtiği anda polis bu aracı kovalamaya başlıyor. Bu üç ifade bu grafiği okutacak bize. Bu bilgiye göre uygun polis aracı ile radara yakalanan hız zaman aracın hız zaman grafiği hangisi olabilir? Şimdi o zaman böyle düşünüyorum. Bak, yorumu ilk başlıyorum. Polis aracı sabit duruyorsa ilk andaki hızı, yani birbirlerine takiplerdeki hızı sıfırdan başlayacak polis aracının. Polis aracı sıfırdan başlıyor. Polis aracının hızı sıfırdan. Bak, polis aracının hızı dururken dört kilometre olabilir mi hızı? Mümkün değil. Sıfırıncı anda hızı dört olamaz. Sabitmiş. Peki sıfır, sıfır. İkinci bilgim. Hız sınırını geçen araç sabit hızla gidiyor bak. Bakın sabit duruyor. Hız sınırını aşmış. Hızlı da hep sabit. Atıyorum sınır yüz on. Bu yüz yirmide gidiyor ama devamlı hızı dalgalanmıyor. yüz yirmide basmış gidiyor adam. Hızı sabit. Yani X'in geçen aracın hızı sabit olacak. Sabit değil değişiyor. Cırt cırt. Sabit değil değişiyor. Cırt cırt. Ee, polis aracı burada elemeyi unutmuşuz. Polisin ilk andaki hızı sıfırdır demiştik ya. Sabit olduğu için gitti. Bak polisin ilk baştaki hızı sıfır. Hızı aşmış olan X aracın hızı da sabit. Anlaşıldı mı? Cevap deriz. Saatte V kilometre hızla hareket eden araç her saat başı hızını beş kilometre arttırarak devam ediyor. Bu araç hiç durmadan yedi saat hareket ettiğinde üç yüz elli kilometre yol aldığına göre V nedir? birinci saat, ikinci saat, üç nokta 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 yedinci saate kadar geliyoruz. İğrenç bir yedi yapmayalım şöyle. birinci saat V hız, ikinci saat V artı beş, üçüncü saat V artı on, en sonda geliyor. Kaç olacak arkadaşlar? V artı ne hızla? Bak bir eksi çarpı beş, bir eksi iki çarpı beş bak. Bunların hep bir eksi. iki eksi bir, bir çarpı beş. üçün bir eksi iki, iki çarpı beş on. yedinin bir eksiği altı, altı çarpı beş otuz gibi bir gidişat yakalayabiliriz. Peki bu yolları toplayalım. Hız çarpı zaman şu aralıkta ilk bir saatte gittiği yolu bulursam. Hız çarpı zaman V çarpı bir V. Bak bir saat, dikkat et, ikinci saati ikiye çarpma. bir saat, her biri bir saat. Yol, aralık bir saat, üçüncü saat olduğunu sadece belirledim. V artı bir ne? beş ne biri çarp V artı beş gitmiş. Sonra V artı on geldi. yedinci saat bir saat boyunca da bu hızla gittiğine göre e, nokta nokta unutmayalım. Arada bir şey yokmuş gibi davranmayalım.
Burada da V artı otuz olduğu yolu. Hepsi zaten üç yüz elli kilometre olarak bize veriliyor. Güzel. Burada zaten görüyorsun hepsinin yanında yedi saatin her birinde de bir tane V var. yedi V var. Artı beşten otuza kadar olan sayıların toplamı. beş parantezini alırsan ne olur? bir artı iki artı artı altı eşittir üç yüz elli. yedi V artı beş çarpı birden altıya kadar olan sayıların çarpı toplamı son terim, son terimin bir fazlası bölü iki eşittir üç yüz elli. Şimdi geliyoruz buraya. Şöyle çekelim şunu. yedi V artı şöyle düşün. otuzun yarısı on beş. on beş ile yediyi çarptım mı yetmiş, otuz beş daha yüz beş eşittir üç yüz elli. yedi V buradan kaç eder? iki yüz kırk beş mi? V buradan kaç eder arkadaşlar? iki yüz seksen olsa kırk olurdu. otuz beş beşini çıkar V otuz beş olur. yirmi bir, otuz beş daha iki yüz kırk beş doğru. Pratik çözüm. V'yi buldum. Anam ben daha devam edecektim. V istiyormuş zaten. O da otuz beş çıktı. Denizli. Hızları daki hızları iki dakikada yetmiş beş metre. Ee, şöyle yapalım arkadaşlar, daha net olur. iki dakikada yetmiş beş metre, üç dakikada yüz metre ve beş dakikada yüz kırk dört metre olan üç hareketli dairesel bir pist etrafında aynı anda harekete başlıyor. En hızlı olan hareketli üçüncü turu tamamladığında en yavaş olan hareketlinin ikinci turu tamamlama, tamamlayıp yüz on dört metre daha ilerlemiş olduğu görülüyor. Buna göre aynı anda diğer hareketlinin konumu ile ilgili hangisi doğru? Adım adım seninle bir inceleyelim. Bir çemberimiz var. Böyle çizelim. Şimdi çember çevresinde hepsi şuradan başlasın, hiç fark etmeyecek. Piste X diyelim. Şimdi hız, e, hızları şöyle hesaplayalım. Birinin hızı iki dakikada yetmiş beş metre ise bir dakikada yetmiş beşin yarısı. Yani otuz yedi buçuk metre hızı var bunun. Öyle diyelim. üç dakikada yüz gidiyorsa bunun hızı yüz bölü üç diyelim. Bu da otuz üç virgül birdir. beş dakikada yüz kırk dört ise yüz kırk dördü böle beşe bölerim. bir dakikada kaç ediyor? yirmi, yirmi sekiz, yirmi sekiz virgül iki gibi bir şey yapıyor. Şimdi en hızlısını belirleyelim. Tek tek ama normal kesirlerde yazalım. Benim işim öyle gelecek çünkü. Bak. Şöyle başlayayım. En hızlıyı buraya yazacağım. Bakayım büyüğü hangisi? yetmiş beş bölü iki. En hızlı. Ortancı hızlı olan hangisidir? otuz üç virgül bir. Yani yüz bölü üç. Orta hız. Öyle adlandıralım. Sonra en yavaş olan yüz kırk dört bölü beş. Yani en yavaş.
Şimdi bunları bir belirledikten sonra şu amelelik kısmından kurtulalım. Devam edelim. Bana diyor ki en hızlı olan hareketli, yani bu üç tur tamamladığında ne kadar sürede tamamlar? O tamamladığı sürede t diye. O zaman üç x'lik yol gidiyor. üç defa turluyor. Hangi hızla? yetmiş beş bölü iki hızla t zamanda. Kalsın bu şimdilik böyle. Aynı sürede tamamladığında dediğine göre en yavaş olan da iki turu tamamlıyor. yüz on dört kilometre, yüz on dört metre daha ilerliyor. iki tur iki x eder. Ondan yüz on dört metre daha gitmiş. Hangi hızla en yavaş kişi bu? Ee, en yavaş e, hareketli. yüz kırk dört bölü beş hızla yine aynı sürede t. Bu zaten önemli. Yine buradan ikisinden de x'i ya da t'yi yalnız bırak, sana kalmış. Ben t'yi yalnız bırakmayı, t'yi mi yalnız bıraksak? Öyle diyelim, fark etmez. altı x eşittir yetmiş beş t. İki tarafı da üç ile sadeleştir. iki x ne eder? Ee, şuna yirmi beş t. Getir buraya yazarım. Bak bunu şu an aklıma geldi. Daha öncesinde yapmamıştım. Ee, öyle mi? Evet. yirmi beş bölü iki, yirmi beş t. Evet. iki x yerine yirmi beş t yazarım. yirmi beş t artı yüz on dört eşittir yüz kırk dört t bölü beş. İçler dışlarını da yapalım. Güzel yapalım ya. Ee, tamam. İçler dışlardan yüz yirmi beş t artı yüz on dört ile beş çarparsan beş yüz, beş yüz elli, yirmi dörtten beş yüz yetmiş eşittir yüz kırk dört t. Bunu buraya atarsan ne olacak arkadaşlar? on dokuz t mi diyor? Evet. beş yüz yetmiş T buradan otuz çıktı mı? T otuz ise yerine yazarım. iki çarpı x otuz ile yirmi beş çarptım yedi yüz elli. Buradan da x üç yüz yetmiş beş çıkar. Yani pistin çevresi üç yüz yetmiş beş çıktı mı? Güzel. Peki bana diyor ki aynı sürede, yani. Aynı anda. Aynı anda başlıyorlar, dikkat et. Aynı anda da konumunu sorduğuna göre aynı süre geçmiş. T zamanda. Değil mi? T otuz. O zaman ben şöyle düşünürüm. Orta en yavaş ve en hızlıyı hallettim. Kalan, kalan diyor ya diğer araç. Diğer hareketli ortancıdan bahsediyor. Dakikada yüz bölü üç e, metre gidiyor. O zaman otuz dakikada, yani aynı sürede diyor. üç bin üçe böl bin metre gider. bin metre gitmiş, ona göre hangisi doğru? üç turu tamamlamasına dört yüz metre vardır. üç tur tamamlaması bin iki yüz falan ediyor. dört yüz metre yok. Daha da az falan. Tamam mı? Doğru olanı uzatmadan söyleyeyim arkadaşlar. Edirne neden? İkinci turu tamamlayıp iki yüz elli metre daha gitmiş. İkinci tur yedi yüz, iki tur atsa yedi yüz elli giderdi. iki yüz elli metre daha fazla gitmiş. Hakikaten gittiği mesafeyi veriyor. O zaman ne diyoruz? Cevap Edirne.
Taktikli soru diyelim. Taktikten ziyade nasıl yaklaşman gerektiğini anlayacaksın. Aşağıda verilen koşu pistinde A, B, C, D, E, F düzgün altıgen. A, F kalemi niye değiştirmemişiz? Hah. A, B, C, D, E, F düzgün altıgen. A, F, G, H ise kare biçimindedir. Pistin A noktasında bulunan iki koşucudan pistin etrafında şekilde belirtilen yönlerde birbirinden farklı sabit hızlarla aynı anda harekete başlıyorlar. Burası sorunun belirleyici yeri. Dikkat et. Hareket süresince, hareket süresince ikinci kez karşılaşmaları C noktasında olduğuna göre hangileri doğru olabilir? Olabilirliği bile bana yetiyormuş. Şimdi buradan başlıyorum. Ters mantık. İlk kez F'de karşılaşabilirler mi? İkincisi C olursa. İlk kez F'de karşılaştıklarını varsay. Burada. Bu araç her yere de bir birimde. Altıgenin bütün kenarları eşittir. Şurada şu bilgiyi bil, ezber gitme. Burada bir doğru çizdiğim zaman bu düzgün altıgenin bir kenarı olduğu için burada bir. Ve bura kare olduğu için buralarda birdir diyebilirim. O zaman orayı çok karıştırmadan şöyle çekeyim. Hah. Oraya gerek yok. Buralarında bir olduğunu öyle anladım. Şimdi ilk karşılaşmalar F'de olursa bak. Şurayı, şurayı şöyle bir sileyim. İyi bile silmişiz. Ha. bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş gittiğinde buradan gelen üç gidiyor. İkinci karşılaşma o zaman C'de oluyor mu? Olabilir mi yani? Bak bu devam edecek. beş gitmişti. Bu beş gittiğinde bir, iki, üç, dört, beş. Bu da artık ikinci karşı üç defa gidiyor. Bu beş gittiğinde bu üç gidiyor. bir, iki, üç. Hakikaten C'de karşılaşabilirler. Bu olabilir. Peki bu olmaz da şu olabilir mi? İlk kez hani ikinci karşılaşmaların C'de olabilmesi için ilk karşılaşmaları B'de olabilir mi? İlk kez B'de karşılaşıyorsa bu bir gittiğinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi gidiyor. bire yedi. İkinci karşılaşma ne olur o zaman? Bu bir daha gider. Bak bu, bu böyle geliyor, bu böyle. Geldiler burada karşılaştılar. Bu devam ediyor yoluna. Yine yedi gittiğinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu da bir gider. Hakikaten ikinci karşılaşmaları yine C olabilir. bir ve iki olabilir. İkisi de olacak. İkisinin olmadığı şıkları atarım. Gitti. Gitti, cevap çıktı. Ama diğerlerini de inceleyelim, atlamayalım. Şurayı da silelim elimi tutmuşken. Geçelim. Üçüncü kez karşılaştıkları nokta H olabilir mi? Ama dikkat et. C. Dikkat et. Şu iki bilgiyi nasıl kullanacağız şimdi? Bunların doğru olabileceğini anladık. C nokta üçüncü karşılaşmalara H olabilir mi? Bak. Yani bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. üçe beş olabileceğini az önce göstermiştik ya, bu da olabilir. Tamam mı? İlk bilgiden yola çıkmanın kolaylığı bu. İlki olabilirse bu da olabilir, ona bağlı çünkü. Üçüncü kez karşılaşmaları D. iki C'ydi. Üçüncü karşılaşmaları D ise bak bu bir giderken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi gidebilir mi? bire yediyi de burada incelemiştik. Bu da olabilir. yedi, bunları kaçırma. O zaman Edirne diyoruz.
Güzel bir soru arkadaşlar. Beğendim. Aşağıdaki grafikte dairesel bir pist üzerinde aynı anda aynı yöne doğru durmadan sabit hızlarla hareket eden iki araç arasındaki yol uzunluklarının kısa olanının, yol uzunluklarından kısa olanının çeşitli zaman dilimlerindeki durumu verilmiş. Grafikte verilen bilgilere göre pistin çevre uzunluğu nedir? Şimdi pistin çevre uzunluğunu. Şimdi şöyle düşün. Buradan yola çıkıyorum ben. Bak bu ne demektir biliyor musun? Sıfırıncı anda ikisi arasındaki mesafe, e, ikisinin arasındaki iki defa mesafe vardır. Bak diğeri burada diyelim. Uzun kısa olanı var. Bana kısa olandan bahsediyormuş. Ezberleyeyim gidelim. Yorumlayalım. Sıfırıncı anda ikisi arasındaki kısa mesafe yüzmüş. Dördüncü dakikada dört dakika geçiyor, mesafe kapanıyor. Yani düşün, hızlar farkı yirmi beş olmalı. Değil mi? Bunun atıyorum hızı yirmi. Bunun kırk beş, aradaki fark yirmi beş dakikada. Dakikada yirmi beş fark kapatır. dört dakikada yüz farkı kapatır. Hızlar arasındaki fark yirmi beştir. Onu ben söyleyebiliyorum ilk e, verimde. O zaman diyeceğim ki ben buradan çıkan araç, e, diğeri de buradan burada olsun. Tamam mı? Peki. yüz fark kapatıyorsa bak. Buradan başladı. Şunun hızına. Şunun hızına V dersem şunun hızı V artı yirmi beş olmak zorundadır. Aralarındaki mesafe de yüzmüş. Bak yüz aralarındaki hız farkı dakikada yirmi beş metre. dört dakikada fark kapanıyor. Sıfıra iniyor. Bundan sonra dikkat edeceksin. Aralarındaki kısa mesafe gitgide artıyor, uzaklaşıyor. Sonra bitiyor. Uzaklaşıyor, bitiyor, uzaklaşıyor, bitiyor. Bu tur atması demektir arkadaşlar. Tamam mı? Bak şimdi arkada geldi, bunu yakaladı dördüncü anda. Sonra dikkat et, ikisi arasındaki kısa mesafe ne oluyor bak. Bu kadardı. Sonra gitgide artıyor, artıyor, artıyor. Bak tam yarıya geldiğinde azalmaya başlıyor. Pardon. Arttı, arttı, arttı. Kısa mesafeden bahsediyorum. Kısa mesafe sonradan uzamaya başlıyor yine. Tamam mı? Yani şu her bir aralıkta arkadaşlar şöyle yapayım. Heh. Şu aralık bir tur atmak demekmiş. Yakaladım, bir hızlı hızlıyım. Bir tur bindirdim. Bu da bir tur. Bu da bir tur. Şimdi pistin şuradan şuraya kadar olan kısmının yüz olduğunu biliyorum. Şuraya da x olsun. Tamam mı? O zaman ben şöyle düşünürüm. Arada ne kadar fark oldu şurada arkadaşlar? üç tur fark oldu. Değil mi? üç tur fark attım adama. Bak. Şuradan başladım. Sıfırız artık. Aramızda mesafe yok. dört dakika. Şurayı sileyim. Pardon, kafanız karışmasın. Heh. Bak. Şuradan itibaren. yüz dakikalık serüvende dördüncü dakikada eşitledim. Fark olmadı. Tam doksan altı dakikada üç tur attım. üç tur fark attım adama. O zaman ben dedim ki bir tur farkı Şöyle yapayım arkadaşlar. Bir tur farkı otuz iki dakikada attım. Şimdi bir tur fark ne demek? Hızlar farkını buluruz değil mi? O zaman ben şöyle düşünürüm. Bir tur farkı. Arada bir tur ne kadar? X artı yüz metre. Tur nasıl atılır? Hızlar farkını. Hızlar farkı yirmi beş metre. Tamam mı? Kaç dakikada attım? otuz iki dakikada. Bir tur farkı. Bir tur ne demektir? Bütün pisttir. Farkı ne kadar zamanda attım? otuz iki dakikada. Tur farkı hızlar farkıyla bulunur. yirmi beş metre bölü dakika hız farkı var. X artı yüz eşittir sekiz yüz. X eşittir yedi yüz. Diğer bilgilere gerek yok V Y M'ye. Pistin çevresini soruyor. Pistin çevresi bir turluk mesafeydi. X artı yüzdü. X yedi yüz ise bir fazlası pistin çevresini buldurur bana. sekiz yüz olur. Arkadaşlar. Ceyhan. Ali bir yolun tamamını bisiklet kullanarak sabit hızla giderse kırk dakika. Koşarak sabit hızla giderse koşarak altmış dakika ve yürüyerek sabit hızla giderse yüz dakikada tamamlayabiliyor. Ali'nin hareket süresi, hareket süresince hızı, hızı telefon ile konuşma yaptığında yüzde yirmi beş oranında, şarkı söylediğinde de hızı yüzde yirmi oranında azalıyor. Ali bu yolun yarısını şarkı söyleyip bisiklet kullanarak, kalan yolun üçte beş, beşte üçünü telefon ile konuşup yürüyerek tamamlıyor. Kalan yolu koşarak tamamlayan Ali bu yolu kaç dakikada tamamlamıştır gibi bir ibare var. Şimdi burada yolla ilgili şöyle bir güzellik yapalım. Kendimize işlem kolaylığı olması için. kırk dakikada, altmış dakikada ve yüz dakikada bitiriyor. kırkın, altmışın ve yüzün ortak katı olsun bu yol. Mesela yirmiye bölünüyor. iki, üç, beş. Hiç birbirine sadeleşmeyen ikililer varsa iki, üç, beş hepsini yazarım. Kere üç, altı, altı kere beş, otuz. otuz ile yirmiyi de çarptım altı yüz. Yol altı yüz metre olsun mu? Oldu bile, geçmedi. Engel. Hemen şöyle bir yol çizelim sana. Diğer verileri de ama belirleyelim. Bak. O zaman şöyle bir yapalım. Yazalım yarıya. Ali bisiklet diyelim. Sonrasında koşarak bir hız var. Onu da belirleyeceğiz. Sonrasında yürüyerek var. Çünkü her birinde bitirme süreleri farklıysa hızları da farklıdır. Doğal düz mantıkla. Bunu da belirledik. Güzel. Ben şöyle düşünüyorum. altı yüz metrelik yolu kırk dakikada bitiriyorsa bisikletle altı yüzü kırka bölerim. altmış dörde böl. bir dakikada on beş metre yol gidiyor bisikletle. Koşarak da belirleyelim. altı yüz metrelik yolu koşarak altmış dakikada gidiyorsa altmış ona böl, altmış altıya böl on. bir dakikada koşarak on metre gidiyor. altı yüzü yürüyerek yüz dakikada tamamlıyor ya. yüze böl cırt cırt altı dakikada. bir dakikada yürüyerek altı metre yol gidiyor diye biliyoruz biz şimdi. Gel bunu buraya. Senin gibi güzel tabloyu da şuraya alalım.
Burada mı? Şurada durasın sen. Güzel. Biraz da küçül. Güzel. Şimdi geldim diğer bilgilerime. Bunlar da benim için çok önemli. Telefonla konuştuğum zaman ve şarkı söylediğim zaman benim hızım düşüyor. Odaklanmam düşüyor demek. Telefonla konuştuğum zaman böyle yazayım. Telefonla konuştuğum zaman hızım yüzde yirmi beş düşüyor. Şarkı söylediğim zaman da yüzde yirmi oranında düşüyor. Şimdi gel. Adım adım gidelim. Ee, tamam. Ha, Ali bu yolun yarısını, yani üç yüz metreyi gidiyor. Nasıl gidiyor? Bisikletle şarkı söyleyerek. Şarkı, bisiklet. Peki. Kalan yolun yani üç yüz metrenin üçte beşte üçünü altmış, yüz seksenini de nasıl gidiyor? yüz seksenini telefonla konuşup yürüyerek. Telefon ve e, şöyle yazayım arkadaşlar, öyle daha güzel olacak. Şöyle. Telefon ve yürüme. Benim kıstaslarım bunlar. Kalan yolda yüz yirmi. Kalan yolu da sadece koşarak gidiyor. Şarkıya da telefon yok. Şimdi süreyi belirleyeceğim. Ne kadar sürede bitiririm ben bunu? Onun belirlemesini yapacağım. Süre. Adım adım. Şimdi bu yolu ne kadar da bitiririm? Bak, yol eşittir hız çarpı zaman. İşte hız önemli. Benim bisikletle gittiğim için hızım ne olacak? Dakikada dikkat et, on beş metre. Ama aynı zamanda şarkı söylediğim için bu hızım yüzde yirmi beş azaldı. Yani hızımın yüzde yetmiş beşini kullanabiliyorum. Yeni hızım bu. on beş m niye diyoruz da? on beş metre demek o. Metre yazmaya gerek yok zaten. on beş metre. Bu hızımın yüzde yetmiş beşini kullanıyordum. T'de zaman. T bir diyelim. İlk zamanımız bu. Şimdi yirmi beşe böl üç, yirmi beşe böl dört, on beşe böl yirmi beşe üç, yirmi beşe böl dört, on beşe böl yirmi. Bir hata mı yaptık arkadaşlar? Şöyle bir daha söyleyelim. Şurayı alalım arkadaşlar. Bir hatamız olmasın diye dikkat etmeye çalışıyorum da bakalım. Olabilir hatamız. Tamam, üç yüz yolunda şarkı ve bisiklet söyleyerek. E doğru. üç yüz yoluna hangi hızla gidiyor? Bisikletle gidiyor. Bisikletle gittiğine göre dakikada on beş metre gidiyor. E şarkı söylediği için de pardon işte yanlış hesap. yüzde yirmi beş demiş. yüzde yirmisini gidiyor. yüzde seksenini kullanabiliyorum bu hızımın. Yeni hızım bu. Bununla T bir sürede gitmiş olayım arkadaşlar. E devam ediyorum. yirmiye böl dört. yirmiye böl beş.
beşe böl bir, beşe böl üç. on iki tane T bir üç yüz ise yazalım, üşenmeyelim. on iki tane T bir üç yüz ise T bir buradan yirmi beş çıkıyor. Yani ilk yirmi beş dakikada burayı bitirdim. Devam ediyorum. Kalan yüz seksenlik yolu hangi hızla gidiyor? Yürüyerek. Yürüyerek dakikada altı metre gidiyordu. Ama telefonla konuştuğu için yüzde yirmi beşi gidiyor hızının. yüzde yetmiş beşini kullanabiliyorum. Bunu da T iki sürede yetmiş oluyor. yirmi beşe böl üç. yirmi beşe böl dört. Bak üç kere altı on sekiz. on sekize, on sekize böldüm, bura gitti. Bura on kaldı. T iki dört kere ondan kırk çıkıyor. kırk dakikaya da ikinci kısmı geçiriyorum. Şöyle yazayım. T bir burayı, T iki burayı. T üçte buraya geçeceğim. yüz yirmi yolunu hangi hızla? Koşarak. Koşarak gidiyorum. Dakikada on metre hızla. Telefon ya da şarkı yok. T üç zamanda T üçün de buradan on iki olduğunu görüyorum. Şurayı düzgün yazmamışız. kırk olacak. Son kısmı da on iki dakikada geçtiğine göre kırk artı on iki. Bütün pisti ne kadar sürede geçmişimdir yolu? altmış yedi, altmış beş, altmış yedi, onda yetmiş yedi dakikada tamamlamış olurum arkadaşlar. Ezbersiz güzel çözüm. Denizli. Eşkenar üçgen biçimindeki A B C pistinin B noktasında belirtilen yönlerde hızları dakikada iki V, üç V ve üç V olan iki hareketli aynı anda harekete başladıklarında ilk kez D noktasında karşılaşıyorlar. A ile D arasında ki mesafe on birim olduğuna göre A B C üçgeninin çevresi kaç birimdir? Ee, şöyle diyelim. A D arası on birim. Şuraya ben x dersem eşkenar üçgenin bir kenarı neyse diğer kenarları doğrudur. X artı on, x artı on. Peki. Şöyle diyelim, öyle daha göstermesi kolay olur. Karşılaştıkları yerse o zaman bu arkadaş buradan gelip bu yolu gittiğinde D'ye geldiğinde, şöyle sileyim geri alayım arkadaşlar. Neyse gerek yok. O yolu gittiğinde diğer arkadaş da buradan geliyor D'de birleşiyor. O zaman diğer arkadaşın sarı, sarı yolu gittiği anda mavi arkadaş da buraya gidiyor. Yol mantığıyla. Yol x artı on, on daha e, x artı yirmi yolunu x artı yirmi yolunu iki V hızla t zamanda gitsin. Diğeri de aynı zamanda yol, yol alıyor. O da x artı on ile x iki x artı on yolunu üç V hızla gidiyor. O da t zamanda. Şimdi benden çevre istiyor. X'i bulmam lazım ki çevreyi bulayım. O zaman t'leri ben eşitlerim. Mesela şu iki tarafı da üç ile genişleteyim. üç şöyle, şöyle yazayım arkadaşlar. Daha güzel görünmesi lazım. üç x artı altmış eşittir altı V T değil. Şimdi burayı da hemen bir okla göstereyim. iki ile genişletirsem dört x artı kırk değil mi? altı V T. E bunların ikisi de altı V T'ye eşit olduğuna göre otomatik birbirlerine eşit. Yani şöyle buradan da göstermiş olalım. üç x artı altmış eşittir dört x artı kırka. Bunu buraya yolla, bunu buraya zıpla. yirmi Yazamadık. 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 Yazdık. Şimdi yirmi eşittir x. Ben şimdi bunu belirlediğime göre gerisi benim için çok zor olmasa gerek. Çevreyi bul diyor bana. Çevreyi bulalım. X yirmi idi. O zaman bu eşkenar üçgenin bir kenarı otuz sa üç kenarı ne yapar? Ee, çevresi ne yapar? İşlem hatası yaptık galiba arkadaşlar. X artı yirmiyi iki V ile T zamanda e, X artı on, iki X artı on, üç V T ile altı altmış, dört X artı kırk, dört X artı, işte hata burada, çok özür diliyorum. Hemen geri alayım arkadaşlar. İşlem hatalarım bu aralar arttı. Hayır olsun inşallah. Şuraya, şurayı hemen düzenleyeyim. kırk değil arkadaşlar. Bak iki x artı yirmi olur canım yedi. Bunlar yine eşitliği var. Mantık aynı. dört x artı yirmi. X dediğin ifade buradan kırk çıkar. Tamam mı? O zaman şurayı da hemen silerim. Buraya da kırk yazarım. Bir kenarı eşkenar üçgenin elli ise çevresi üç katıdır bunun. yüz elli olarak bulunur. O zaman ne diyoruz? Cevabımız Bursa. Gayet kolay bir soru. Saatteki hızı V olan bir araç iki şehir arasında yolu T saatte gidiyor. Aracın hızı on kilometre olsa, fazla olsaydı aynı yolu kaç saatte giderdi? Aynı yolu gidiyor. Bak. X yolunu gitsin. V hızla T saatte. Yine aynı yolu gidecek. Hızı on fazlalaştır. V artı on hızla ne kadar saatte gider? K saatte gitsin. Benim aradığım ibare bu. K'yı. O zaman o eşitlikte K'yı yalnız bırakırım. İki tarafı da V artı ona bölerim. Cırt cırt bunlar gitti. Ne kadar zamanda K demiştim ona. V T bölü V artı on olarak çözümü yaparım. Dikkat edin, şıkları okuması bile biraz uyuz. Tek tek inceleyin. Ben, ben size tavsiyem odur. Mesela payda da V, V T olarak gitti. V T, V T bunlar gitti bak. Payda da V artı on olacak. V eksi on değil. Yakalanma. Cevap Bursa. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.